Merhabalar, Doğa Veteriner Kliniğinden Berfin ben. Bugün sizlere doğru mama seçimi hakkında bilgilendirme yapacağım. Doğru mama seçilmediği zamanlarda evcil hayvanlarımızda sağlık problemleri kendini göstermeye başlar. Her ne kadar basit bir şey gibi görünse de aslında kedi maması veya köpek maması seçerken çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Bir mama seçerken kesinlikle bir veterinerden veya daha önce evcil hayvan beslemiş birinden yardım almanızı öneririz. Kedi maması seçimi yaparken kedinizin cinsine, ırkına ve yaşına göre değerlendirmede bulunmanız çok önemlidir. Bazı kediler her mamayı yemezler. Aynı şey köpekler için de geçerlidir. Bazı köpekler kuru mama severken bazıları da ıslatılmış mamayı daha çok sever. Son olarak kedi ve köpek maması seçiminde dikkat ederken ödül mamaları da konularına da dikkat etmeniz gerekiyor. Ödül mamaları eğitim süresi boyunca sahip olduğunuz minik dostunuzun daha eğitime daha meyilli olmasını sağlayacaktır. Doğru mama seçimi evcil hayvanlarımızın sağlığı için oldukça önemlidir ve dikkat edilmesi bir konudur. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder ve sağlıklı günler dileriz.